Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda açılış direkt sert bir bar, sert bir şekilde büyük bir çubuk kırmızı yandı değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımızda eksi bir nokta elli altılık bir puan vardı. on bin iki yüz sekiz puanla kapattık. Yol haritamız güzel çalışıyor arkadaşlar. Ben on bin doksan üçleri destek olarak çizmiştim. Bunun, ya bu bazen de bunu söylüyor Selçuk Bey diyorsunuz ama grafikten önceki on on beş videoya gidin, orada o destekleri görürsünüz arkadaşlar. Şimdi o desteklerin her birine değiyor, yukarı doğru dönüyor. Ancak o on bin doksan üçler sanırım da bugün ama on bin elli üçe kadar iğne attık. Onu teknik analiz bölümünde göreceğiz. İğne attık, on bin elli üçten sonra yeniden on bin yüzün üzerinde kapatmayı bildik. Yani on bin iki yüz sekizde kapattık. Bu iyi oldu ama kapanışta toparladık. Daha derindi. yüzde bir nokta elli altılık satış var. Yukarıda da on bin üç yüz kırk dördü gördük. Ancak bu on bin üç yüz kırk dördü görmemiz borsada trendi döndürdü mü? Hayır, döndüremedi. iki saatlik ha-, hareketli ortalamanın üzerine atabildik mi? Bu bir sinyal. Yani en azından iki saatlik hareketli ortalamanın üzerine atsak olumlu olur mu? Onu da atamadık. Bunu yine teknik analiz bölümünde göreceğiz. yüz yirmi dokuz milyar üç yüz milyon yedi yüz elli dört bin beş yüz otuz T L'likte bir işlem hacmi var. Bazıları da diyor ki Selçuk Bey bu işlem hacmini tam olarak söylemenize ben hayranım diyor. E ben de burada kendi yapmış olduğum işlem var mesela. Mesela elli dört bin beş yüz otuz liralık bugün diyelim ben işlem yaptım. İşte bu sonundaki elli dört bin beş yüz otuz lira benim işlem hacmim oluyor. İşte benim de bir katkım oluyor. Öyle düşünüyorum ve ben de bir <laughs> kendi çapımda züğürt tesellisi mi dersiniz, ne dersiniz? Öyle züğürt tesellisi olurum. Yani bu hacme benim de bir katkım oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda e, haberler yoğun aslında. Haberler çok fazla. E, bugün sanırım S and P'nin de Türkiye değerlendirmesi var ama akşam saat ondan sonra mı on birden bazen gece yarısı falan geliyor. E, ben çok not artışı da beklemiyorum. Not düşüşü de beklemiyorum ama belki görünümde bir sert durduğumuz için, e, şeyde faiz konusunda bir tık görünümü arttırabileceğini düşünüyorum S and P'nin. Göreceğiz. Şu an saat yirmi bir kırk dört sanırım belli olmadı. Yani ajanslara baktığımda, terminallere baktığımda herhangi bir haber görmedim arkadaşlar. Şimdi şöyle globale baktığımızda arkadaşlar, tabii Trump var yine. Ee, Trump, bunu her zaman için söyledik globalde. Trump bu saçma sapan gümrük vergilerini, gümrük şeylerini, savaşlarını, vergi savaşlarını yürütemez. Bu sürdürülebilir değil, mantıklı değil. Çünkü bunu bir at pazarlığı şeklinde koz olarak kullanıyor. Ondan sonra yumuşuyor. Ne oldu? Trump yumuşadı. Xi ile dedi, benim aram iyi aslında dedi. Ve dedi bu tarife savaşları aslında dedi Çin'le çok sürdürülebilir bir olgu değil dedi. yüzde yüz vergiyi koydu. E çünkü senin Çin'le mücadele edebilmek için Trump efendi Amerikan halkını minimum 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 yüzde yüz fakirleştirmen lazım. Minimum. Yani asgari ücretin alım gücünü yarıya indirmen lazım. Petrol fiyatlarını iki katına çıkartman lazım. Doların değerini düşürmen lazım. Çin'le mücadele için. Bunu yapabilecek yürek var mı? Yok. Çünkü Amerikan halkı ehli keyif bir halktır. <laughs> Ehli keyif bir halka sen Türkiye gibi öyle her zırt pırt her yedi yılda bir, beş yılda bir devalüasyon yapamazsın. İndirirler seni oradan. Türkiye'de yapıyorlar işte yedi yılda bir, on yılda bir zırt pırt devalüasyon yapıp vatandaşın elinde ne var ne yok alıyorlar. Ondan sonra yeniden enflasyonla mücadele programı başlıyor. Ama Amerikan halkı öyle değil. Amerikan halkı tepkilidir. Rahat yaşamaya düş-, düş-, düşkündür. Adam kış günü, Amerika'da kış günü dışarısı buz gibi hava, adam ya diyor ev sıcak oldu diyor, klima açıyor. Pencere açmak adamın aklına gelmiyor. Adamlar böyle bir refah içerisinde yaşıyor yani. Ya klima açana kadar pencere açtı, evi soğut bari yani. Alttan böyle borular var. Borulardan sıcak gaz geliyor Amerika'da. Dedim bu nereden geliyor bu sıcak şey? Aşağıda adam elektrik yakıyor. Fuel oil yakıyor mesela. Oradan borulardan sıcak hava üflüyor. Isınıyor evler yani. E şimdi adam böyle bir adam, sen devalüasyon anlatacağım. Biraz zor anlatırsın. Kış günü tıt klima açan Amerikan halkına. Trump efendi. Şimdi arkadaşlar yurt içine döndüğümüzde, şimdi yurt içinde hem Maliye Bakanı'nın hem de e, Merkez Bankası Başkanı'nın demeçleri vardı. Sayın Maliye Bakanımız Amerika'da sanırım birçok toplantıya katıldı. Katıldığı toplantılarda da Türkiye'nin iyi bir ekonomik yol içerisinde olduğunu ve dezenflasyonist bir sürecin devam ettiğini ve dezenflasyonist sürecin rotadan çıkılmadığını ifade etti. Tabii bunu yabancılar ne kadar inandı, inanmadı. Tabii halk tabiriyle ne kadar yedi, yemedi. Bunu bilemeyiz. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Dezenflasyonist süreç. Şimdi çünkü neden? Çünkü dezenflasyonist süreç Maliye Bakanı etki, şey yapma deniyor ama sonuçta piyasa tahminleri öyle demiyor. Piyasa tahminlerinde sıkıntılar var enflasyonla. E şimdi burada da aynı zamanda Merkez Bankası Başkanı şunu söyledi. Sıkı para politikasını koruyacağız dedi. Sıkı para politikası yirmi üç Ekim'de de Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Tamam, sıkı para politikasını koruyacağız demek ne demek? Belki bu iki yüz elli baz puan bekliyordum ben, iki yüz elli baz puan indirmezler de yüz elli baz puan indireceğiz demektir. Ancak sıkı para politikasını şimdi koruyorlar. Bundan iki sene önce korumak akıllarına gelmiyordu.
Ve Merkez Bankası Başkanı dedi ki biz dedi rüzgarı hep karşımıza alıyoruz, hiç arkamıza <laughs> almıyoruz dedi. Şimdi Sayın Merkez Bankası Başkanı Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü. Şimdi ben de bir Anadolu çocuğu olarak, böyle Anadolu erkeği olarak rüzgar önden mi geliyor, arkadan mı geliyor onu ifade etmek istiyorum Sayın Merkez Bankası Başkanı'na. Şimdi diyorum ki şu an rüzgar arkadan geliyor aslında Sayın Merkez Bankası Başkanı. Amerika, bakın Amerika'dasınız. Amerika'da toplantılara gidiyorsunuz. Bu global ekonomi Boğaziçi Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okumaya benzemez. Burada Amerika'da on üç trilyon dolar yüzde dört buçuk faizle tutuluyor. Rüzgar önde önde değil. Eğer aklımızı başımıza alırsak Amerika'da faiz indirim süreci başladığında her yirmi beş bips puan faiz indiğinde globale, yani dünyaya beş yüz milyar dolar para yağacak. Ha bu yağma içerisinde çölde kutup ayısıyla karşılaşmak istersen mazeret sunarsın. Değil mi? Yok rüzgar önden alırım diye. Değil anam. Rüzgar arkadan esecek. Eğer biz akıllı işler yaparsak hem siyasi politikalar, hem maliye politikalar, hem para politikasıyla o zaman rüzgarı arkadan alır pupa yelken gideriz. Yoksa bu son fırsattır. Artık yandan mı gelir, keşişleme mi gelir, çapraz mı gelir, cross mu gelir rüzgar? Onu bilemem. Benden söylemesi. Ve arkadaşlar şimdi yeni vergi düzenlemeleri geliyor. Yeni vergi düzenlemeleri daha çok kuyumcular, galericiler, diş hekimleri, ağız ve diş sağlığı merkezi ve sanırım doktorları falan etkiliyor. Çünkü neden yeni vergi <laughs> düzenlemelerine ihtiyaç var? Çünkü bütçe açık arkadaşlar. bir trilyon T L'nin üzerinde Eylül bütçesi açık geldi. Daha önümüzde üç ay daha var. Herhalde bu bir nokta iki trilyona yani bir trilyon iki yüz milyar T L'ye doğru gidecek. Bu bütçenin kapatılması lazım. Bütçe kapatılmasa ne olur? Bütçe kapatılmazsa devlet iflas eder. Bütçe kapatılacak. Peki bütçe nasıl kapatılacak? Yani bütçenin kapatılması iki türlü olur. Maliyenin görevidir bütçeyi kapatmak. Bütçeyi kapatması için aç, açık bütçe bir trilyon iki yüz milyar T L'ye maliyenin bir yerden bulması lazım. Gidecek Merkez Bankası. Sayın Karahan diyecek. Bana para ver. Ben bu bütçeyi kapatmam lazım. Şimdi muhtemelen Sayın Karahan da diyecek ki ben enflasyonla mücadele ediyorum. bir trilyon iki yüz milyar T L'yi ben sana veremem. Yani kibarca. Halk dilinde daha da farklı söylenir de ben kibarca söylüyorum. Veremem. E bu sefer maliye dönüp bakacak. E tamam Merkez Bankası'ndan maliyenin para basma yetkisi yok ki. Para basma yetkisi Merkez Bankası'nın. E maliyede o zaman kaynak kim? <laughs> Etrafına bakacak, tamam. <laughs> Etrafından o kaynağı bulacak. Onlardan parayı alacak. Bütçeyi kapatacak. Şimdi herkesin sinirlendiğini biliyorum. Ya sinirlenmeye gerek yok. Şimdi, bu, <laughs> şimdi bir İngiliz atasözü var, tamam mı arkadaşlar? İngiliz atasözü şunu söyler.
Hem pastam bitmesin hem karnım doysun. Böyle bir şey olmaz. Şimdi ya aç kalacaksın, pastan duracak, ya da pastayı yiyeceksin, karnını doyuracaksın. Pastan bitecek. Tamam mı? Şimdi burada da maliye, bu bütçe kapanacak. Devlet iflas etmez. Devlet iflas etmez. Şimdi ya hükümet az yiyecek, bu bütçeyi tasarruf edecek ve bütçeyi kap, yani halkın vergilerine ihtiyaç olmadan e, hatta bütçe fazlası verecek, ya da e, kuyumcu, galerici, <laughs> diş doktoru, memur, işçi, köylü eller cebe gidip bu bir trilyon muhtemelen yıl sonunda iki yüz milyar, bir trilyon iki yüz milyar T L olan bütçe açığını kapatacak. Bunlar böyle zor işler. Aman böyle maliye, işte iktisat, ekonomi çok karışık şeyler. Bunlar aile bütçesi gibi bir şey. Şimdi ucu bize dokundu mu cebimizden para çıkacağını anladık mı? Trink, herkes her şeyi anladı. Bütçe nedir? Kim yapıyor? Bütçeyi meclis yapar, maliye uygular. Değil mi? Bunları bak şimdi hiç karışık değil. Şıkır şıkır anladık. O yüzden <laughs> ya vakit de hızlı geçti. Şimdi şey var arkadaşlar. Bu varsınız Ekim ayı enflasyon beklentilerinde yükseliş var. Şimdi bu evet piyasa katılımcılarının yapmış olduğu bir anket. Normalde biz gelecek yıl bu zamanlarda yüzde yirmi iki nokta yirmi beş beklerken yirmi üç nokta yirmi altıya yükseldi enflasyon. Yıl sonunda yirmi dokuz virgül seksen altı iken otuz bir yetmiş altı oldu, yetmiş yedi oldu. yirmi dört ay sonrası da on altı yetmiş sekiz iken on yedi otuz altı, yaklaşık hepsinde yüzde bir buçuk puanlık bir artış oldu. Ekim ayı para politikası toplantısında Merkez Bankası'ndan da yüz elli bipslik bir faiz indirimi bekleniyor arkadaşlar. Şimdi şöyle <laughs> bakalım. Şimdi birçok insan bana kızmasın. Ben durumu izah ediyorum arkadaşlar. Yani maliye lafını duydum, bütün millet gıcık oluyor ama mecbur. Şimdi bakın bizim bakın yol haritamız güzel çalışıyor. <laughs> İğne attık ama bakın bu on bin doksan üç önceki videolara bakın arkadaşlar. Belki on video önce de bu on bin doksan üç burada çiziliydi. Buraya geldi. Buradan tak tak yukarı gittik. Şimdi tabii iki saatlik hareketli ortalamanın tam üzerine geldik. Onu geçemedik. Trende baktığımızda trendi zaten geçemedik. Yani önce bir şu hareketli ortalamanın üzerinde kapatacağız ki ondan sonra trende ala devam ettirip Borsa İstanbul'da teknik yükselişe geçti diyelim arkadaşlar. Ancak şu an hala onu geçmedik. Hepimize iyi akşamlar diliyorum.